Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Evet, selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Evet, bu videoyu ikinci kere çekiyorum. Bu kenz meselesini konuştum da bir yirmi yirmi beş dakika güzel de olmuştu. Ama nedense bu mikrofon e, yani enteresan bir şekilde çalışmadı. Yani sesli bir kayıt yapmadı. Sonradan yaptım, yapıyor. Yani herhangi bir şey de yapmadım ama demek ki nasip böyle olacakmış. Evet, şimdi gene hızlıca özetlemeye çalışayım. Ne anlattık? Şimdi sevgili kardeşlerim, Kenz meselesi Tövbe suresinin otuz dördüncü ayetinden yola çıkarak ve özellikle Ebû Zer el-Gıfari'nin hayatından esinlenerek ortaya atılan bir mesele. Yani kenz meselesinin kendisi böyle bir mesele değil de kenz ayetinin işte sosyalizme, komünizme ya da işte sosyal İslam'a malzeme ya da delil olduğunu söyleyenlerin iddiası bu. Yani bunun işte bu, bu, bu zamanda en önemli temsilcileri belki işte İhsan Eliaçık ve benzerleri sayılabilir. Yani bunlar bu Tövbe otuz dördün den yola çıkarak kenzin haram olduğunu ve kenz dedikleri şeyin ise mal biriktirmek olduğunu, yani hiçbir şekilde ailenin nafakasından fazla olan malın biriktirilmemesi gerektiğini söylüyor. Ve delili de bu ayet ve Ebû Zer Gıfari'den getiriyorlar. Yani öncelikle şöyle, komünizmi, sosyalizmi bir anlamak lazım. Komünizm ve sosyalizm, Wikipedia'da onun tanımı var. Şu baş, baş tanımı sadece okuyacağım. Tabii çok geniş mesele, çeşitleri var. Yok işte anarşik komünizm vesaire. Ee, oradan bakarsınız. İlk komünizm ya da Marksist komünizm vesaire. Yani komünist kelimesinden geliyor. Hani komün ortak demek, ortakçılık, yani mülkiyette e, ve işte üretim araçlarında bir ortaklığı şey yapıyor anlamına geliyor. Sınıf, sınıfsız, parasız ve kimi zaman devletsiz bir toplum ve düzen ve bu düzenin kurulmasına amaçlayan toplum siyasi ve ekonomik, ideolojik bir harekettir demiş. Oradan devamını okursunuz yani diğer bölümlemelerini. Yani Kenz meselesiyle bunun bir irtibatı var mı? Buradan e, Tecrid-i Sarih'ten bunu okuyacağım sevgili kardeşlerim. beşinci cilt yirmi altı ve yirmi yedinci sayfa. E, en sonunda bir komünizm ve Kenz ayetinin nasıl anlaşıldığı değerlendirmesini ve İslam komünizm e, kıyası, yani böyle bir şey var mı aralarında yakınlık, bunu söyleyip bitiririz. Tabii ilk video dediğim gibi güzel olmuştu. Bu biraz böyle şey oluyor yani, ikinci, aynı ikinci video çekince insan biraz daha düşüyor yani.
Burada öncelikle şey almış, ravilerden bahsederken Ebu Zer'e bir şey açmış ve yirmi altı yirmi yedinci sayfalarda Kenz meselesini ve Ebu Zer'in mezhebini değerlendirmiş müellif Kamil Miras. Bu ayeti alıyor. İşte sevgili peygamberim altınlarını, gümüşlerini sağlam kasalarda saklayıp Allah yolunda fert ve içtimai yardımda bulunmayan şu bahilleri pek ziyade elem ve ızdırap veren bir azap ile müjdele. Yarın kıyamet gününde bu kasaların muhteviyatı cehennemde kızdırılıp onunla bu hasislerin alınları, böğürleri ve arkaları dağlanmaya başlayınca onlara işte bunlar sizin dini ve milli yardımlardan esirgeyip de kasalarınızda e, biriktirdiğiniz, işte bunlar sizin dini ve milli yardımlardan esirgeyip de kasalarda canınız için sakladığınız paralarınızdır. Bu çok sevdiğiniz hazinelerinizin meyvasını tadınız denilecek. Ee, yani ayetteki bizim için esas önemli olan kısım şurası. وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ elim. Bu şekilde meal vermiş Kamil Miras. E, Tabi bunun e, Buhari e, zekat vermeyenlerin e, bu bölümde, yani ilgili bölümde zekat vermeyenler hakkında, zekatla alakalı bölümde bu ayetin zekat vermeyenlerle alakalı olduğunu söylüyor. Ve bunu söyleyen bayağı bir sahabi var. Burada saymış. Yine sayacağız. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarından da gene bu şekilde anlaşılıyor. Bu ayet zekat vermeyenlerle alakalı bir aslında ayet. Yani e, zekatını verdikten sonra bir adamın malını gidip onun elinden almak tarzı bir komünizm e, ya da artık böyle bir sistem kesinlikle İslam'da e, yok değerli kardeşlerim. Şimdi bunu okuyarak daha da iyi anlayacağız. Bu ayet-i kerime zekat vermeyenlerin muavenet-i içtimaiyeden kaçanların günahlarını beyan sadedinde nazil olmuştur diyor Kamil Miras. Bu Tövbe otuz dört ayeti. E, içtimai yardımdan kesinlikle kaçanların ve zekat vermeyenlerin günahını beyan sadedinde nazil olmuş. Aman Allah'ım, bu ne şiddetli azaptır, bu ne elim istihzadır. Bu ayet-i kerime umumiyetle ehli kitap ile Müslümanlar hakkında nazil olmuştur. İkisini söyleyen de var. İşte ehli kitap hakkında nazil olmuş, sadece Müslümanlar hakkında nazil olmuştur diyen de var. Bazı alimler yalnız ehli kitap hakkında nazil olduğunu iddia etmişlerdir. İbn Abbas radıyallahu anhuma'ya göre İslam ümmetinden zekat vermeyenler hakkında bu nazil olmuştur. Ekseri müfessirin mezhebi de budur yani. Genelde İslam e, aleminden, İslam beldelerinden, Müslümanlardan zekat vermeyenler hakkında nazil olduğunu e, söylüyor ekser müfessirin. Buhari'nin bu ayet-i kerimenin tefsirinde Zeyd İbni Vehb'den rivayetle şöyle söylüyor. Zeyd diyor ki, kendisi aktarıyor. Bir ara Rebeze'ye uğramıştım.
Orada Ebu Zer el-Gıfari'ye mülaki oldum. Onunla görüştüm. Hükümetin kendisini ne için Rebeze'ye nefyettiğini, buraya gönderdiğini sordum. Şöyle cevap verdi. Tabi burada nefi kelimesine evet yani bir, bir nevi sürülmüş müdür? Doğru, sürülmüştür de denebilir ama öyle bir sürgün cezası gibi bu verilmemiştir. Adı sürgün de olsa esasında e, bu sahabenin hürmetine layık bir şekilde oraya e, sahabe kondurulmuş. Şam'da bulunduğum sırada e, Ebu Zer radıyallahu anh aktarıyor. وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ ayet-i kerimesini okur ve bu ayetin ehli kitap ile Müslümanlar hakkında nazil olduğunu halka anlatırdım. E, o zaman Şam'da Hazreti Muaviye'nin valiliği ve Hazreti Osman'ın hilafeti dönemi. Muaviye ise e, radıyallahu anh bu ayet bizim hakkımızda değil ehli kitap hakkında nazil olmuştur derdi. Şimdi bu görüşte olan başka alimler de var. Muaviye'nin sadece savunduğu bir görüş değil, bayağı alimler var hatta. Sahabin, sahabe ulemasından da varlar. E, bu sebeple şeyde ehli kitap ve Müslümanlar hakkında nazil olduğunu söylüyor Ebu Zer ve Müslümanların bu konuda hani e, hata ettiklerini söylüyor. Muaviye radıyallahu anh ise e, diyor ki bu ehli kitap hakkında hani nazil olmuş. Bu sebeple Muaviye ile araları açılıyor. Ben Halife Osman radıyallahu anh'a şikayet ediyor. Diyor ki Ebu Zer Hazreti Osman'a şikayet ediyor beni vali Muaviye. Ve Medine'ye celbediliyorum. Medine'ye geldiğimde halk beni hiç görmemiş gibi yanıma toplandı. Hazreti Osman'a bu hali arz ettim. Yakın bir tarafa çekil ve halk ile görüşme dedi bana. Ben de bunu yapamam dedim. Kanaatimi söylemekten vazgeçmem dedim. Yani bu şekilde Hazreti Osman'a da aslında böyle cevap vermemesi lazım. Hem halife hem devlet lideri hem ulul emr burada itaat etmesi lazım ki bu görüşü savunan bir tek kendisi Ebu Zer'in. Yani, yani ne Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasında bu var. Ne sahabinin, sahabi ulemasında böyle bir şey var. Ne de e, İslam tarihinin bütününde böyle bir uygulamasında yok. Ebu Zer yani bir tane bir kişi, bir de Ebu Zer radıyallahu anh yani sahabenin ulemasından e, kitaplarda sayılmıyor. Zikri geçen e, ulemadan değil. E, yani sahabe içerisinde mufakkih ya da muhaddis, o zamanın tabirideki terimleriyle konuşuyorum, diyebileceğimiz bir kimselerden de değil. Yani fakih değil. Bu konuda hani fetva vermesi de zaten çok uygun değil. Hem de onu çağırıyorlar, yani diyorlar ki hadi gel beraber konuşalım, bir meseleye bağlayalım, delillerimizi sunalım. Bu meseleye de çok yanaşmıyor. Dolayısıyla kendi e, yorumu ve kanaati İslamiyet'i bağlayan bir yorum değil Ebu Zer Gıfari'nin bu yorumu. Ki işte aleyküm bi sünneti, sünneti hulefai raşidin el mehdiyin, yani benim sünnetim Hulefai Raşidimin sünneti benim sünnetim gibidir. Ve işte sahabe ulemasının icma, ittifakı, e, orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özel duası olan birçok sahabiler, işte İbn Abbaslar, İbn Mesudlar vesaireler, e, Ubey bin Kaplar, bunlar zaten hani bu meselede yetkili insanlar ve E, bu, bu meseleyi sadece bu şekilde savunan Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh. Allah ondan razı olsun. Tabi mumtaz bir kişiliği, istisna, müstesna bir yeri var. E, ama bu konuda e, hata etmiştir, isabet edememiştir. Ve tek başına kalmıştır bütün bir İslam ümmeti boyunca. Dolayısıyla işte bu sosyalist, komünist bu tarz arkadaşların bu ayetteki bu kenz meselesini bu şekilde yorumlaması, buna işte Ebu Zer'i delil getirmesi, bunun hiçbir hücciyeti yok yani. Yani İslami açıdan hiçbir değer ifade etmiyor bu yaptıkları şey. Ayeti hiçbir müfessir bu şekilde açıklamamış ve hiç sahabiden hiçbirisi e, Hazreti Ebu Zer gibi bunu bu şekilde anlamamış değerli kardeşlerim. Eğer sen yani Hazreti Ebu Zer'den delil getirebiliyorsan tarihi seyir açısından, tarihi güvenilirlik açısından, o zaman bu az önce söylediğimiz rivayetler, uygulamalar, bunları da e, düşünmen gerekiyor. Sahabilerin çoğunluğunun görüşü olması, işte halife ile alakalı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dört halife ile alakalı e, onların uygulaması benim sünnetim gibidir demesi vesaire. Yani bu hususları da o zaman düşünmüş olması gerekiyor o kişinin. E, öte yandan e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında böyle bir uygulama yok. Abdurrahman İbn Avf'ın, işte Hazreti Osman'ın diğer sahabi, birçok saha, sahabinin özellikle Medine döneminde zenginliğinden bahsediliyor. Zaten zengin olmayan bir insandan zekat alamazsın ki. Yani zekat müessesesi zenginliği ifade ediyor. Hani burayı da hani geçtim. Bu tabi tabi çok önemli bir nokta burası. Hani geçilecek bir nokta değil de zekat müessesesi varsa zaten nafakanın dışında o kişinin para biriktirdiği anlamına geliyor. Eğer nafakanın dışında para biriktirmek haramdır dersen sen e, zekat müessesesini burada e, boşa çıkartmış oluyorsun. Bu kadar ayet, bu kadar hadis. Geçtim onu. Hani mülkiyet yok, İslami milki, mülkiyet hakkı yok, işte fazla hiçbir şey yok, kendine ait bir şey olmayacak vesaire. O zaman bütün e, hukuktaki sevgili kardeşlerim devir, teslim, satış, alış, ev alma, verme, o zaman da yapılan hayvan alış satışları, ev alım satımları, arazi alım satımları, ya bunlar yapılmış. Ya bu kadar hukuk, bu kadar fıkıh, işte bu kadar zekat ayetleri varken, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadar uygulaması varken e, buna itibar etmek e, makul değil sevgili kardeşlerim. Evet, sonuçta Hazreti Osman halifeye de aslında karşı gelmiş oluyor. Bu tabi büyük bir sahabe olduğu için böyle karşılık veriliyor. Yoksa bunu başka biri belki yapsa bu ciddi bir şey yani, hem rejime karşı çıkıyor hem sadece kendi bir tek o görüşte olduğu halde o onu savunuyor vesaire. Ebu Zer-i Gıfari'nin mezhebine göre aile nafakasından fazla mal iddiharı haramdı. Yani ailenin nafakasından fazlasını biriktirmek, elde tutmak haramdı ve ona göre Tövbe yüz otuz dördüncü ayet-i kerime bununla alakalıydı.
Bu yolda fetva da verirdi. O fetva noktasındaki yetkinliğinden bahsettim. Nas'ı fetva <laughs> vermeyi bırak, Nas'ı insanlara bu mezhep ve kanaatı kabul etmeye teşvik ederdi. Bunu sürekli bu şekilde yapardı. Bu da mesela hani fetvası zaten yanlış, bunu yapması da daha ikinci bir yanlış oluyor. Bunun hilafı kanaat aleyhinde de ağır sözler söylerdi. Bu da üçüncü bir yanlış oluyor. Yani tamam onu da söyledin. Bunun aleyhinde bir şey söyleyen söylendiğinde ağır sözler söylerdi ki böyle bir sert bir mizacı vardı Ebû Zer el-Gıfari'nin. O yüzden e, yani potansiyel olarak o halk arasında yaşaması da problemleri doğurması normaldi. Muaviye kendisini mükerreren bu yolda idareyi kelam etmekten nehyettiyse de e, Ebu Zer bunu dinlemedi. Tabi Muaviye radıyallahu anh da öyle sahabenin mumtazlığını biliyor. Öyle bir saygısızlık yapmıyor aslında. Defalarca uyardığı halde ama aynı hal devam ediyor. Ve halkı bu kanaat etrafını toplamaya muvaffak olacağından korktuğu için, hani büyük bir sahabe olmasından dolayı e, fitneye mahal vermemek için, e, ki fitneyle alakalı birçok ayet-i kerime var biliyorsunuz. Çok ehemmiyetli bir nokta fitne. Ve halkı bu kanaatin etrafını toplamaya muvaffak olacağından korktu. Hazreti Osman'a şikayet edip Medine'ye davet etmesini istedi. Medine'ye geldikten sonra e, Hazreti Osman onu Rebeze'ye e, gönderdi. Ve orada Hazreti Osman'ın oraya gönderdikten sonra Rebeze'de kaldı ve orada vefat etti. Evet, burada tabi Hazreti Abdurrahman İbni Avf gibilerin, Hazreti Osman'ların, işte diğer zengin sahabelerin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde de bulunması, hatta ciddi olarak bunlara Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mesela Abdurrahman İbni Avf'a bu hususta dua etmesi, hani zenginlik hususunda ciddi şey orduya yardım etmeleri, Hazreti Osman'ın serveti, servetini, Abdurrahman İbni Avf'ın serveti ki sonradan mesela Medine'den sonra servet sahibi tekrar oldu. Allah yolunda bunları harcaması vesaire. Bütün bu uygulamalar ve bunun yanında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer hakkında hani yalnız yaşar, yalnız işte doğar, yalnız yaşar, yalnız ölür meselesi. Hani bu mezhebinde de yalnız ve kendine münhasır bir durum olduğunu bize gösterebilir. Burada şöyle de bir nokta var. Bununla bitirelim. Ömer İbni Abdülaziz'den bu ayetin işte hud min envalihim sadaka ayetiyle mensuh olduğu rivayet edilmiştir. Eğer yani bu şekilde dahi anlaşılacak olsa deniliyor bu ayet ki böyle bir görüş yok tabi de. Yani çoğunluğun görüşü bu değil. Bu şekilde bile anlaşılacak olsa Ömer bin Abdülaziz demiş ki yani bu ayet hud min envalihim sadaka, yani onların mallarından fazla olanlarından hani al şeklindeki e, Tövbe yüz üçüncü ayetle bu ayet nesh olunmuştur diyor. Bu nesh haberini Ömer İbn Hattab'dan da Süfyan Sevri'nin rivayet ettiği İbn Abdülber el-İstizkar'da e, bildirmiş. Evaili İslam'da mal cem'i ve ittiharı haram idi demiş. Yani İslam'ın başlarında Mekke döneminde zor durumda O güç dönemde İslam'da mal biriktirmek, toplamak haram idi. Burada tabi sadece biriktirmek, ittihar ve cem yani böyle basit bir mal biriktirme değil. Farklı noktalarda burada var ama bütün hepsini de içine alarak söylersek evet doğru, ilk dönemlerde böyle bir mana vardı. Zaten paraları yoktu. Olsa bile işte harcanacak yerler vardı. Zaruri, yani hayatta kalmayla alakalı ihtiyaçlar vardı. Dolayısıyla ilk zamanlarda Ömer bin Abdülaziz'den gelen o ve diğer o sahabelerden gelen o rivayetle beraber e, ilk zamanlarda haramdı. Fakat zekat farz olduktan sonra bu hürmet, bu haramlık nesholunup kalkıp e, mal cem'i mubah olmuştur. Malı biriktirmek artık e, biriktirmek mubah olmuştur e, diyor. Evet, yani ez cümle demek ki yani böyle bir şey İslami noktada böyle bir şey kabul etmek İslam'ı metinler açısından ve mantık açısından ve İslam'ın e, uygulamaları, İslam'ı, İslam Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam uygulamaları açısından bir şey söylemek mümkün değil. Söyleyen kimse de olmamış dediğimiz gibi. E, ha İslam'la komünizm kıyası şeyine de gelirsek e, yani İslamiyet'in ortaya koyduğu buradaki sistem tabii komünizmden çok çok daha mükemmel. O yüzden komünizme gidip işte komünizmde eşitlik, adalet naraları gibi e, şeyleri söylemeye gerek yok. E, İslamiyet zaten kamil bir din. Cenab-ı Hak bunu tamamlamış. Böyle sosyalizm, komünizm, işte İslam sentezi gibi şeylere e, İslam muhtaç değil haşa. Ki komünizmin kendisi e, birçok dala ayrılmış ve birçok problemli bir inanç haline sonradan gelmiş. Her ne kadar önce iyi bir fikirle ortaya çıkmışsa da işte emperyalizme karşı ya da liberalizme karşı daha sonra e, gerek liderler tarafından uygulanmaması, gerek e, işte nefislerin devreye girip o eşitlik anlayışının bir yere kadar gelip oradan sonra patlak vermesi, e, bir sistem olarak devam edememesi ve netice itibariyle Çarlık rejiminin e, bu sosyalizmi benimsediği halde, komünizmi benimsediği halde yıkılması. Yani bunun aslında yani komünizmin bu şekilde İslam'la sentez yapma gayretinin boş olduğunu, zaten İslamiyet'in kamil bir din olduğunu burada biz anlıyoruz ve böyle bir şeyin de zaten hani İslam'da da böyle bir şeyin olmadığını, hani maldan fazlasını al, işte zorlan al, mülkiyet hakkı olmasın, şu bu olmasın, işte üretim mallarına el koy. Böyle bir sistemin zaten İslam ekonomisinde de hiçbir şekilde olmadığını e, görüyoruz. Ama tabii yani insanlar bilmeyince bazen kandırılabiliyor. Halbuki bu mesele o kadar farklı yönlerden e, ispat edilen ve e, o kadar şaz böyle e, şey bir görüş ki şaz da denmez yani buna, böyle e, uydurma atmasyon bir görüş ki yani ayette bağlamı yok, müfessirler söylememiş, sahabede uygulaması yok, peygamber döneminde uygulaması yok, İslam ekonomisinde böyle bir şey hiç yapılmamış vesaire. Bu bütün bu alanları araştırsın değerli kardeşlerim, incelediklerinde hani böyle bir kenz meselesi gibi bir meselenin şey olmadığını görecek. Ha bir de bu samimi bir tavır değil yani. Bir sahabeyi çekip cımbızlayıp işte onun bütün sahabeler ve İslami düşünce tarafından yanlışlanan bir görüşünü, kendine münhasır olan bir görüşünü alıp oradan şey yapmak uygun değil. Yani böyle yapacak olsak birçok sahabenin farklı uygulamaları var. Kendine has. E, Gerçi işte Ebu Zer radıyallahu anh kendine has bırakmadığı için zaten problem olmuş. Ha diğer sahabelerde de bu da bu tarz kendine has özellikler var. Onu alıp genele vurmak e, doğru değil sevgili kardeşlerim. Umarım istifadeli olmuştur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.